Merhabalar, bugün BBC'nin hazırlamış olduğu videolardan phrasal verbs'lerle ilgili bir hikayeciyi birlikte okuyacağız inşallah. Bu hikayede bir grup arkadaşın televizyon yarışmasına katılan arkadaşlarına oy vermeye çalışmasına şahit olacağız. Bu esnada da telefonla ilgili çok kullanılan bazı ibareler, phrasal verbs'ler, deyimsel fiiller bulunuyor. Bunları birlikte öğrenmeye çalışacağız inşallah. I can't get through, it's engaged. I can't get through, bağlanamıyorum demek. Bir numaraya bağlanmak istediğinizde, bağlanamadığınızda ya da bağlantınızda get through ifadesiyle bunu ifade edebilirsiniz İngilizce'de. It's engaged yani meşgul, hat meşgul demek. It's ringing. Oh what? I just got cut off. The line just went dead. I just got cut off. Yani bu fiilin aslı get biliyorsunuz. Get cut off hattan düşmek demek. Ben hattan düştüm diyor. Burada ise it's ringing yani telefon çalıyor diyor. Ring telefonu çalması, bu şekilde kullanırsınız. Telefon çalıyor demek ifade etmek için. Hattan düşmek de get cut off. The line just went dead. Line burada hat manasına geliyor. Just went dead. Go dead manası hattın kesilmesi, düşmesi yine. The line just went dead. Hat kesildi. She said she'd put me through, but it's gone silent. She said she'd put me through. Beni bağlayacağını söyledi. Put somebody through. Bağlamak demek. Yani telefondaki kadın onu bağlayacağını söylemiş. But it's gone silent. Ama ses kesilmiş. Go silent sesin kesilmesi demek. Sonra odaya başka biri geliyor ve diyor ki what's going on? Neler oluyor? Have you taken up telemarketing or something? Take up manası bir şeye başlamak. Telemarketing biliyorsunuz, telemarket sanırım Türkçe'de de aynı şekilde geçmiş. Telefonda bir şey satış, alış satış yapmak or something. Have you taken up telemarketing or something? Telefonda alım satım yapmaya mı başladınız? Ne oluyor diyor. You know Annabelle from school. She's on Superstars. You know Annabelle from school. Sen Annabelle'i biliyorsun okuldan. Okuldan olan Annabelle'i biliyorsun. She's on Superstars. Superstar adında bir yarışmaya katılmış. Nasıl ifade etmiş? On'la ifade etmiş. Dikkat edelim buna. We all have to vote for her. Ne diyor? We all have to. Biz zorundayız. Vote. Yani oy vermek zorundayız. For her. Onun için oy vermeliyiz. I just got through, but it's a recorded message.
Bakın, get through and orada bağlanamıyordu. I can't get through diyordu. Burada ne diyor? I just got through. Ben biraz evvel, az evvel got through, bağlandım. But it's a recorded message. Ama bu kayıtlı bir mesaj. Kayıt mesajı yani. What does it say? Biri de diyor ki ne diyor peki? It says our lines are very busy. Please call back later. I'll try on my phone. Oh, I've run out of my battery. Burada ne diyor? It says our lines are very busy. Our lines yukarıda da söylemiş. Tam olarak burada da the line just went dead demiştik. Yani hat kesildi, hat düştü demek. Burada da aynı şekilde our lines are very busy. Yani bizim hatlarımız çok meşgul. Please call back later. Lütfen daha sonra arayınız diyor. Bunu söylüyor. Muş daha doğrusu telefondaki kadın. O da diyor ki I'll try on my phone. Kendi telefonumdan deneyeceğim. Daha sonra ne diyor? I've run out of my battery. Çok önemli bir ifade. Şarjın bitmesi. Nasıl söyleniyor? To run out of battery. Yani şarjım bitti bu şekilde deniyor. Here, borrow my charger. Benim şarj aletimi al. Charger, şarj aleti. Biz normalde Türkçe'de al deriz ama onlar bir şeyi kullanmanız için verdiği zaman buna borrow diye, yani ödünç al şeklinde söylüyorlar. You can plug it in over there. You can plug it in over there. Plug in bir şeyi fişe takmak demek. Over there, orada fişe takabilirsin diyor. But you'll have to wait a minute for it to charge up. You'll have to wait. Beklemek zorunda kalacaksın. A minute for it to charge up. Şarj olması için bir dakika biraz beklemen gerekecek yani. Yes, shh diyor. Burada da telefona bağlanmaya çalışan susturmaya çalışıyor arkadaşını. Please record your vote after the beep. Lütfen oyunuzu kaydedin. After the beep, beep sesinden sonra oyunuzu kaydedin. Annabelle diyor. Kaybettik yerimizi. Annabelle diyor. Yani Annabelle'e oy veriyorlar. Daha sonra thank you, your vote has been counted. Oyunuz sayılmıştır, oyunuz kaydedilmiştir diyor. Yeah, cool, okay, let's carry on. Let's carry on, carry on ifadesi devam etmek. Hadi devam edelim diyor diğerleri de. We need more votes from different numbers. Daha çok oya ihtiyacımız var farklı numaralardan diyor biri. I call everyone I know. I'll call everyone I know. Bildiğim herkesi arayacağım and ask them to vote. Ve onlardan isteyeceğim, ne isteyeceğim? Oy vermesini isteyeceğim.
The lines are closed. Easy. Put the phone down. Ne diyor? The lines. Ne demiştik? Hatlar. Hatlar kapalı diyor. Put the phone down. Telefonu bırak artık. Yani indir telefonu diyor. Daha sonra yine susturmaya çalışıyorlar arkadaşını. Ne oluyormuş? Televizyonda açıklanıyor kazanan. And the winner of this week's show is. Yani tam winner'ı söyleyecek, yani kazananı söyleyecek. Orada televizyon kapanıyor. Onlar tabii tepki veriyor. Ne oldu televizyon falan derken what's going on? Yani neler oluyor diyorlar. Kate, you sat on the remote. Remote. Yani you sat on the remote. Remote şeklinde okunuyor galiba. You sat on the remote, yani kumandanın üzerine oturdun demek. Bunu kumandanın üzerine oturdun diyor. Yani televizyonu bu yüzden kapandı. Şimdi ne dedi? Kate, you sat on the remote. It's underneath you. Underneath you yani senin altında, kumanda altında, kumandanın üstüne oturduğunu söylüyor. Quick. Hemen kalk demek istiyor yani çabuk. Switch it on yani bir şeyi açmak demek. Elektronik bir cihazı açmak. Switch it on şeklinde söyleniyor. Off da derseniz kapatmak oluyor biliyorsunuz. It says Annabelle, yani kazanan Annabelle'miş. Amazing, she did it, she won. Harika, kazandı, yaptı, başardı. She's going to sing diyor. Şarkı söyleyecek. Fakat ne oluyor? That's not Annabelle. It says Annabelle. Oh, it says her name is Belle E. Yani aslında o Annabelle değilmiş. Oy verdikleri Annabelle değilmiş. Arkadaşlarının ismi aslında Belle E'ymiş. Neden? She is taken on a stage name. Take on almış, ne almış? Stage name. Yani sahne ismi almış. Yani arkadaşları Annabelle diye bildikleri arkadaşları sahne ismi almış. So she's taken on a stage name. Yani sahne ismi aldı dedi. So there were two Annabelles. Oops. Oops ifadesi de şaşırma vesaire şeklinde kullanılabilen bir ibare. So there were two Annabelles. Yani demek ki iki Annabelle varmış aslında. Daha sonra televizyonda her bir mesajın, aramanın ücreti çıkıyor. Çok fazla oluyor. Sonra birisi diyor ki aralarından, guys, what does that say about the cost of a call? Maliyeti hakkında ne diyor orada? Bir aramanın maliyeti hakkında. How much? Ne kadar? Şaşırıyor tabii burada. Belle E, Belle E diye arkadaşları tekrar ediyor. O kadar çabadan sonra tabii ki hayal kırıklığı. Terrible name, korkunç bir isim. Biri de diyor ki oradan cup of tea anyone? Hiçbir çay içmek isteyen var mı aramızda? Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlediğiniz için inşallah faydalı olmuştur. Bir başka videomuzda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.